Hasan Cemal de bir yazı yazmış. Bu Hasan Cemal'e göre Türkiye'de diktatörlük var, faşistlik var. İşte Türkiye'de özgürlük yok. Türkiye'de gazeteciler tutuklanıyor. Eğer Türkiye'de diktatörlük olsaydı Hasan Cemal, Türkiye'de gazeteciler yazdıkları yazılardan, fikirlerinden dolayı eğer hapishanelere koyuluyor olsaydı sana ne yapardılar bilmiyorum. Öyle bir yazı. Yazı şöyle başlıyor. Erdoğan'ı kapının önüne koymak ilk adım. Demokrasi ittifakı için muhalefete bastırmalıyız. Muhalefet liderlerini kuşatmalıyız. Demokrasi diyorsak, hukukun üstünlüğü diyorsak, özgürlük diyorsak, insan hakları diyorsak, eşitlik diyorsak, dayanışma diyorsak önce Erdoğan gitmelidir. Önce Erdoğan ve avanesi bu memleketin başından halkın oylarıyla gitmelidir. Başka bir şekilde, çünkü denedik onu, o olmadı. Hani tankla, topla, ekonomiyle, darbeyle, iç darbe, dış darbe, bu adama işlemiyor. Bu adamı biz halkın oylarıyla göndermemiz lazım. İlerleyen yerlerde de diyor ki, bak şimdi şurası çok önemli. Laf üretmeden, fazla lafa boğulmadan, bilgiçlik taslamadan, ukalalık yapmadan bir ilk adımla yola koyulmalıyız. Evet öyle. Demokrasi ittifakı, demokrasi sözleşmesi. Bu ikisi için vatandaşlar ve sivil toplum olarak bir an önce muhalefeti baskı altına almalıyız. Muhalefet partilerini sıkıştırmalıyız. Muhalefet liderlerini kuşatmalıyız. Demokrasi, hukuk ve özgürlük için öncelikli demokrasi görevi budur. Eğer saraya hayır diyorsak, menfaat odaklarına hayır diyorsak, çıkar çetelerine hayır diyorsak başka çaremiz yok. Haydi bakalım, laf öğütmek yerine bu ilk adımı atalım. Erdoğan'ı kapının önüne koymak için ilk adım. Diyor ki bu ülkeden Erdoğan'ı göndermek için ülkücüymüş, muhafazakarmış, sağcıymış, solcuymuş, ocuymuş, Kürtçüymüş, faşistmiş, DHKPC'liymiş, hiç önemli değil. Hepimiz bir araya geleceğiz ve Erdoğan'ı baştan indireceğiz. Ulan buradan size sesleniyoruz. Topunuz gelin. Topunuz gelin. Sağcınız, solcunuz, ülkücü geçineniz, muhafazakar geçineniz, okumuşunuz, okumamışınız, Kandil'dekiniz, efendime söyleyeyim meyhanedekiniz, efendim CHP'lisini, İyi Partilisi, Saadetlisi, Davutoğlu'su, Ali Babacan'ı, Gülü, Fehmi Korusu, kim gelirse gelsin ölümüne Erdoğan'ın yanındayız. Siz böyle birleştikçe, siz böyle bütün yedi benzemezi bir araya getirip de sırf Erdoğan'ı düşürelim de ne olursa olsun dedikçe biz o adamın yanına etimizle, kemiğimizle o adamın önüne set olacağız.
Hadi hani derler ya, ulan siz de öyleyse biz de öyle. Biz de ölümüne Erdoğan'ın yanında duracağız. Bütün ümmetin umudu olan, mazlumun gözyaşını silen ve tekrar bu coğrafyanın evlatlarına özgüvenini kazandıran, eğer bir yerde Türk varsa o yerde zulüm yoktur. Eğer bir yerde Türk varsa o yerde işkence yoktur. Eğer bir yerde Türk varsa orada mazluma ölüm yoktur demeyi bize öğreten, tekrar özgüvenimizi bize kazandıran ve girdiğimiz her meydanda her zalimin karşısına yok süper güçmüş, yok Avrupa'ymış, yok efendim silahı varmış, bombası varmış, umrumuzda değil deyip zalimin karşısına bize dikilmeyi öğreten, o cesareti tekrar bize kazandıran Recep Tayyip Erdoğan'a karşı kim birleşirse birleşsin ölümüne o adamın yanında duracağız. Alın size meydan okumaksa meydan okumak bu. Hasan Cemal'in de kim olduğunu bugün özgürlüklerden, insanlıktan, eşitlikten, hatta şuradan insan haklarından, özgürlükten, demokrasiden, hukukun üstünlüğünden bahseden adamın bu teröristlerle beraber dağlardan bizlere güzel manifestoları vardı. Bu teröristlerin aslında terörist değil, hepsinin birer gerilla olduğunu, hepsinin özgürlük savaşçısı olduğunu bize yutturmaya çalışan Hasan Cemal bugün bize ve bütün Türkiye'ye diyor ki Erdoğan'ı devirmek için hepiniz bir araya gelmelisiniz diyor. Biz de diyoruz ki gelin, hepiniz bir araya gelin, topunuz gelin. Biz sırtımızı Allah'a yaslayacağız. Millet olarak, devlet olarak el ele verip sizin bütün planlarınızı boşa çıkaracağız.